Efendim, Türkiye'deki siyasette her gün farklı gelişmeler yaşıyoruz.
Evet.
Farklı birleşmeler, farklı ayrılmalar. beş sene önceye baksak, bundan beş altı sene önceye baksak M H P ile AK Parti'yi yan yana hayal bile edemezdik. Şimdi şu anda kulislerde bir şeyler konuşuluyor ve tekrar AK Parti'nin ikinci bir çözüm süreci ve H D P'ye böyle göz kırpma gibi, H D P'de yanaşacak diyorlar. Asla böyle bir şey olmaz diyen var.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bir birleşme olur mu tekrar? Bir...
Şimdi ben M H P'li ülkücüyüm. Şu an zaten dediğiniz gibi beş altı sene önce M H P AK Parti ile bırakın ittifak kurmayı yan yana bile gelemiyordu. Çözüm süreci tekrardan başlar mı? Bence başlamaz.
Başlamaz mı?
Buna M H P kabul etmez. Eğer ki başlarsa M H P büyük olasılıkla ittifaktan ayrılır.
Devlet Bey'in <clears throat> geçen haftaki tweet'i zaten olay oldu. Mülteciler hakkında tavrını net koydu AK Parti'ye rağmen.
Evet, evet, evet.
İşte mesela bunlar çatlak sesleri mi diyorlar, konuşuyorlar. Yani artık böyle biraz aralar limoni mi diyorlar.
Yani Limoni'de değil de şimdi sonuçta AK Parti ile M H P'de iki ayrı bir parti.
Öyle, doğru.
Sonuçta aynı partinin içinde de çatlak sesler çıkmış olabiliyor. Bence Devlet Bahçeli'nin o çıkışı çok haklı bir çıkış.
Tabii ki de hepimiz yani öyle düşünüyoruz.
Zaten onca Suriyeli'ye ev sahipliği yapıyoruz. Bir de bir ton bir sürü Afgan geliyor. Hangi birine bak? Zaten şu an ekonomik durum olarak çok sıkıntılı bir dönemdeyiz. Evet. Yani bundan dolayı ittifak parçalanır mı, bölünür mü? Ben şahsen öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Erdoğan'ın kesin aday olacağını öngörüyor musunuz? Kesin aday Erdoğan değil mi?
Erdoğan kesin, kesin Cumhur, Cumhur İttifakı'nın kesin adayı Erdoğan.
Cumhur İttifakı. Peki şu, şu haliyle efendim M H P ve A K P oyları direkt yüzde ellinin üzerinde aldırır mı?
Orası net.
Kararsızların oylarını da alması lazım Erdoğan'ın bence.
Ya şimdi şu anki atmosferde, anketlerde de yüzde elliyi bulmuyor sanırsam.
Çünkü şu an düşük oy oranı. Evet. O yüzden birileriyle anlaşmaya gidecek ya.
Ee, yani Büyük Birlik zaten o da Cumhur İttifakı'nı destekliyor.
Yani kim olacak bunlar? Kazanmak istiyorsa deneyecek yani en kötü. Evet.
Şu an Saadet Partisi'nde bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ben öyle görüyorum.
Evet, Saadet'le de, Saadet'le de.
Oğuzhan, Oğuzhan Asiltürk'ü ikna ettiler. O da parti yönetimini ikna etmeye çalışıyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla Saadet Partisi'ni de çekmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ama tabii seçim sürecine girildiği zaman her şey, dengeler değişebiliyor tabii.
Efendim M H P'liyim dediniz.
Evet, ben çocukluğumdan beri,
Şu an şu anda M H P'nin oy oranı sizce yüzde onun üzerinde mi?
yani şimdi anketlere göre değişiyor bu. on gösteren de var.
Sizin ben merak ediyorum. Sizin öngörünüzü merak ediyorum.
Yani ben bence de yüzde onun fazla üstünde değil. Taş çatlasın on bir falandır yani.
Evet. AK Parti ve M H P yakınlaşmasından sonra M H P'nin oyu yükseldi mi yoksa düştü mü? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani yükselmedi. Biraz düşü. Neden düşü? Tabii İyi Parti oyları böldü.
Evet.
Biraz da AK Parti'den Oylar geldi son seçimde. Biraz tamamlar gibi oldu ama totalde düştü.
Benim şöyle bir düşüncem var. Ne dersiniz buna? Şimdi bu kadar muhalif insanlar var, şikayetçiler, öyle değil mi?
Evet.
Ve gün geçtikçe muhalif partilerin yüzde elliyi artmakta ama Cumhuriyet Halk Partisi yüzde beş bile arttıramadı burada oyunu.
Evet. Evet.
Kemik oyundan bir yüzde bir, yüzde iki arttı grafiğe göre.
Evet.
Yani insanlar her şeye rağmen hala Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelmiyorlar ve İyi Parti gibi bir parti açılıyor.
Evet.
Milliyetçi kökenli, şu anda dehşet bir oy oranı var.
Evet. Ya dehşet olmasa da e, son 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 seçime göre şu an yüzde on beş on altı görünüyor.
Yani efendim ben, ben inanmazdım bu kadar çıkacağına. Siz inanır mıydınız? yüzde on iki, yüzde on üç. Ya bu çok büyük bir rakam değil mi?
Neden o?
beş yıllık bile parti değil.
Bence bence C H P'nin oylarının artmamasının sebebi bence Kılıçdaroğlu yüzünden. En baş sebebi onu onun çok tutarsız poli, yani ben kendi görüşümü söylüyorum.
He. Ya ama ben sonucumu söyleyeyim, sonra size izin vereceğim efendim.
Onun tutarsız politikaları yüzünden bence C H P'nin oyu artmıyor.
O yüzden Evet. O yüzden diyorum ki buradan okuduğumuz seçmeni okuduğumuzda seçmen milliyetçi kökenli birini istiyor.
Evet.
Ve bu da Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'tan başka bence Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı rahatlıkla yenebilecek başka aday yok.
Evet.
Benim görüşüm budur şu an için.
Ya, olabilir.
Sizin Mansur Yavaş'a bakışınız nedir? Mansur Yavaş Milliyetçi Hareket Partilerinde gönlüne böyle girdi mi?
Ben Mansur Yavaş'ı zaten kökeni M H P'li ülkücüdür zaten Mansur Yavaş'ın. Ankara'da da çok güzel işler yapıyor bence. Zannetmem, eğer aday olacağını pek zannetmiyorum ama tabii seçim satım haline girildiği zaman daha çok netleşir.
Her şey değişebilir.
Ama geri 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 evet tabii duyuyor.
Ama duyuyorsunuz değil mi ismini? Sağda solda ben her yerde görüyorum, duyuyorum.
İşte İmamoğlu da düşünülüyor. O da Millet İttifakı'nın adayı olarak düşünülüyor ama bence tabii Mansur Yavaş aday gösterirse yani sağ milliyetçi seçmenden daha çok oy al- alabilecek biri. Ben öyle görüyorum.
yüzde elli sekizde yüzde elli yediyi zorlar abi. Benim tahminim. Mansur Bey aday olursa ikinci turda yüzde, ikinci tura kalındığında yüzde elli yedi, yüzde elli sekizlere vurur.
Tabii olabilir. Naçizane şunu da söyleyeyim. Yani şimdi Türkiye'deki siyaset bence çok yani berbat bir şekilde yönetiliyor.
Maalesef.
En sağdan en solundan varana kadar. Şu an ben M H P'li ülkücüyüm ama yarın bir gün diyelim AK Parti gitti veya C H P gelse de yine aynı, millete pek faydalı ol- olabileceğini düşünmüyorum.
Sistem mi bozuk diyorsunuz?
Sistem komple bozuk. Her gelen iktidar çevresini zenginleştiriyor. Benim düşünceme göre yarın bir gün C H P de gelse aynı şey, sadece çevresini zenginleştiriyor. İyi Parti de aynı, diğerleri de aynı.
Bu çok üzücü bir şey.
Millete, milletin yararına olarak tek bir insan vardı, Muhsin Yazıcıoğlu. Ne yazık ki onun da başını yediler. Eğer ki o adam gelseydi bir tek milletin yararına iş yapacak olan o adamdı.
Biz diyoruz ki abi şu an muhalifler, artık ağzımız sütten dahi yanmış olduğu için yoğurdu bile üfleyerek yer bu millet.
Evet. Evet.
Yani bugün birisi geldiği anda efendim öyle nasıl olsa artık Tayyip Erdoğan karşıtı diye hoş görelim. Onlar da hizmet etmesin, görmezden gelelim.
Tabii.
Burada mevzu Tayyip Erdoğan'ı değiştirmek değil ki. Burada mevzu memleketi daha iyi seviyeye yükseltmek.
Tabii öyle.
Kardeşim Şahin olmuş otuz beş bin lira. Böyle yönetim mi olur? Böyle bir ekonomi mi yönlendirilir?
Evet. Evet.
Serbest piyasa böyle mi olur? Abicim yediğimiz içtiğimiz hakkında bak hiç konuşmuyoruz. G D O'lu ürünler var. Bu ülkede gıda terörü var biliyor musun?
Evet. Evet.
Hepimiz hasta olduk. Tenlerimiz yara bere içinde. Bak Türk milleti elli milyon psikolojik hap satılıyor abi. Düşünebiliyor musun? Reçeteli, reçeteli.
Öyle öyle.
kırk küsür milyon. Reçetesizi sen hesap et. E yirmi iki milyon hacizlik.
Evet doğru.
Gene elli küsür milyon bankaya borcu var. E vatandaş yapıyor kardeşim. Vatandaşın babası sensin. Yönlendireceksin.
Tabii.
Abi asgari ücret alanın cebine beş tane kredi kartı koydular be. on beş sene önce hatırlıyor musun? Bak hep herkes hacizlik oldu.
Öyle.
Şimdi bunlar oyunlardı. Bu oyunlara baştakiler izin verdi. Ben samimiyete buradan bakıyorum abi. Yoksa mevzu AK Parti, C H P, H D P, M H P değil.
Öyle tabii.
O yüzden bir umudumuz var. Diyoruz ki ders almışızdır. Hani düşmanlık falan filan bunları da bırakalım artık. Bir an önce işimize bakalım. İşimiz çok çünkü. Eğitimi düzeltmemiz lazım. Adaleti düzeltmemiz lazım ve bu insanları birbirine artık yakınlaştırmamız lazım. Acayip kutup, kutuplaştık abi.
Evet öyle.
Hiçbir zaman parti yüzünden ben insanları böyle görmedim.
Doğru.
Baba oğluyla kavga ediyor.
Part, yani kutuplaşmanın nedeni tabii başımızdaki insanların basiretsizliği yüzünden.
Öyle gerçek bu yani.
Önceden misal izliyoruz bazen YouTube'da da eski videoları. seksenlerde doksanlarda bütün liderler açık oturumda oturmuş yan yana tartışıyorlar.
Beyefendi bir dille.
Tabii. Şimdi bırakın liderleri, mahallede iki tane arkadaş yan yana oturup tartışamıyor. Neden? Bu baştakilerin yaptırdığı kutuplaştırma yüzünden.
Maalesef. İşte bu en tehlikeli şey bu bence abi.
Tabii.
Beka problemi bence budur. Başka bir şey değildir. Çünkü düşünsene ya iki kardeş kavga ederse o evde huzur olur mu be abicim? Para da gelse olmaz, pul da gelse olmaz.
Evet.
Çünkü küsler, birbirlerine surat yapıyorlar.
Her şeyde, her eleştiride, her şeyde bir hakaret.
Barışmamız lazım.
Yani bu iktidarda da var, muhalefette de var.
Var, var. Seçmenin artık gerçeği görmesi lazım.
Sadece bu iktidarda yok değil. Her hafta her grup toplantısında birbirlerine her türlü hakaret var.
Evet. E zaten millet gergin. Yani erken seçim abi ben diyorum.
Ee, oradaki gerginlik zaten halka da yansıyor bu sefer.
Sen ne diyorsun? Türkiye'ye tabii tabii tabii. Erken seçim diyorum abi ben. Sen ne diyorsun bu konuda?
Erken seçim ben olacağını düşünmüyorum.
Önümüzdeki yıl bekliyorum ben.
Şimdi bu sene olmaz hiç zannetmiyorum da evet. Önümüzdeki yıl belki olabilir. O da neden? Belki eğer H D P kapatılırsa iki bin yirmi ikiden sonra yılbaşından sonra belki bir baskın seçim olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Son gözleminizi de merak ediyorum efendim.
Evet.
Net soracağım.
Tamam.
Bu defa Erdoğan kazanabilir mi? Yüzde kaç veriyorsunuz?
Yani Erdoğan kazanabilir mi derken tabii seçime daha şu an için baktığımız zaman iki sene var. Özellikle bir de seçim satımı haline girildiği zaman dengeler çok değişebiliyor. Geçen seçimde de yine aynı bildiğiniz üzere kriz vardı. iki bin on sekizde de yine aynı şekilde ekonomi kötüydü ama yine Erdoğan yüzde elli iki ile kazandı. Her şey yani ben diyorum seçim satım halinde belli olur.
Şu an için bir öngörüm tam net yok diyorsunuz.
Yok.
Ama yarın seçim olsa sıkıntılı durum.
Tabii seçim olsa aşamayabilirler.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Ağzınıza sağlık.